Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem izleyicilerimiz, inşallah sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Cenab-ı Hak bu güzel Ramazan-ı <clears throat> Şerif'in <clears throat> feyizlerinden her birerlerimizi feyziyab eylesin. Ramazan-ı Şerif'imiz bittikten sonra elhamdülillah güzel bir Ramazan geçirdik diyelim. Ya Rabbi gafletle bir Ramazan geçirdik inşallah demeyelim. Sohbetimizde daha evvelki bölümlerde nefisten bahsetmiştik. Ee, bu arada e, ademiyet mertebesine yavaş yavaş başlayacağız inşallah. Ancak oraya başlamadan bir hatırlatma babında e, bir rubai e, söyleyeceğim. E, Cenab-ı Hak o rubailerin ve bunları söyleyen büyüklerimizin feyizlerinden bizleri feyizlendirsin. Gerçekten o kadar büyük bir ilmi mirasın sahipleriyiz ki bunu takdir etmek, anlamak biraz zor. Ama şükründen aciziz. Gerçekten çok büyük eserler bırakılmış, sözler bırakılmış. Hepsi hakka ait, halka ait, hakla halkın arasını birleştiren mevzulara ait olan hususlar olmuş. Onlardan bir tanesi Rubai Mevlana Cami isminde, Mevlana Cami diye meşhur olan büyüğümüzden bugünlere kala, bugünlere gelen bir rubaisi, yani bir dörtlüğü. Şöyle başlamakta. Ey kevn-ü mekanın hülasası olan insan, tevhid-i hakkı söz ile bulmak mümtenihattandır. Git nefi vücud et ki füsüsül hikemden ve lemaattan bulamadığın bir sırrı kendinde bulasın. Allah Allah. Nasıl bir söz bu ya?
Ne kadar dehşet verici, hayret verici bir söz. Bak, tekrar okuyacağım. Çünkü bir seferle okunup geçecek bir cümle kuruluşu değil. İlimler manzumesi içerisinde ciltler dolusu manayı dört cümle ile bizlere bildirmiş, hülasa etmiş, öz etmiş. on kilo demir taşıyacağına bir gram altın taşımak o değerde olmakta. İşte onun için yapmamız lazım gelen şey, e, yükte hafif, pahada ağır olan bilgiler sahibi olmak. Onları öğrenmeye çalışmak. Yoksa e, yükte ağır, manada hafif olan bilgiler bize yük olmaktadır. Bak, ey kevn mekanın hülasası olan insan. Yani kevn mekan, iki alemin hülasası olan insan. Hani Muhyiddin Arabi Hazretleri de insandan bahsederken nasıl diyordu? Eğer bir büyük havan olmuş olsa, hani havan içerisinde bir tokmağı vardır, bir de haznesi de döverler döverler, inceltirler orada, suyunu çıkarırlar, ceviz kırarlar, işte inceltirler, toz haline getirirler. Eğer böyle bir havan olsaydı da bütün alem o havanın içerisine konsaydı da tokmakla dövülseydi, ezilseydi, ezilseydi, dövülseydi, neticede oradan çıkan hasıla insan olurdu. Bir bakıma Hazreti Ali Efendimiz bu insandan bahsederken, sen kendini küçük bir cirim, cisim olarak görürsün, halbuki alemi ekbersin sen demekte. Yani sen büyük alemsin, alemlerin yücesi sensin demekte. E, suret olarak baktığımızda bireysel e, insan e, aleme karşı e, sagir, yani küçük alem. İnsan dış aleme karşı bakıldığında fiziki manada küçük alem. Ama mana ve batıni hakikatleri itibariyle e, insan büyük alem, bu alem küçük alem. Hani bahsedilir ya, İrfan ehlinin gönlüne bütün bu alemler konsa yine de bir sürü geride boş yer kalır diye ifade edilmekte. İşte <clears throat> ey kevn-i mekanın hülasası olan insan, tevhid-i hakkı söz ile bulmak mümtenihattandır.
Yani Hakk'ın tevhidini söz ile bulmak olmayacak iştir. Yani herhangi bir kıtayı, herhangi bir bölümü, herhangi bir mevzu, paragrafı ezberle ezberle, orada da Hakk'ın hakikatlerinden bahseden olsun ama bunu söz ile idrak etmen, anlaman mümkün değil. Kesinlikle mümkün değil, olmaz. Peki nasıl olacak? Heh. İşte orada yazılan yazılar ne varsa harfleri itibariyle yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş o harfin manasıyla birlikte gönlüne kazıyacak onu, gönlüne, aklına, fikrine kazıyacak ki orada yer yapsın, dursun. Eğer herhangi bir şey bir yere nakşedilmezse, kazınmazsa diye rüzgar gelir onları atar, gider. Zaten orada yer edinmemiştir. Bir yerde yer edinmesi için o taşın üzerine kazınması lazımdır. Veyahut çok kuvvetli mürekkeple silinmeyecek şekilde e, yazılması, kaydedilmesi lazımdır. Yani <laughs> basitçe derler ya, affedersiniz, e, lafla peynir gemisi yürümez. İşte lafla da tasavvuf gemisi yürümez. Tasavvuf gemisinin alemler deryasında yola çıkabilmesi için evvela onun bir iskelesi olması lazım ki o iskeleden harekete geçsin. İşte gerçek manada ilahi hakikatleri sadece lafla anlatmak mümkün değil. Gerçekten de mümkün değil. Efendim işte Allah şöyle yaptı, Allah böyle yaptı, işte Ad kavmi geldi, Lut kavmi geldi, Semud kavmi geldi, bir sürü şeyler geldi Kur'an-ı Kerim'de. Allah onu dedi, Allah bunu dedi. Bu dediklerimizin hepsi dilimizin ucunda, aklımızın üstünde kalan e, hadiselerdir. Oradaki yaşanmış olan neler varsa Cenab-ı Hak tarih kitabı olarak mı Kur'an-ı Kerim bize gönderdi? Öyle okuduğumuz zaman biz tarihi bir hayat seyrini okumuş oluyoruz. Efendim o şu mucizeyi gösterdi, diğeri bu mucizeyi gösterdi diye e, onlarla meşgul oluyoruz ama bu arada bize ne dedi ondan hiç haberimiz olmuyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de ne varsa hepsi bizi anlatıyor ve bizi bize anlatıyor ayrıca. Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri kendimize tatbik etmediğimiz sürece o ayet-i kerimeleri biz lafzan okuyoruz demektir. Peki e, Kötü mü? Yok, hayır. Gayet güzel. E, Kur'an-ı Kerim okunmasını çocuklarımıza da her ne mertebede olursa olsun tavsiye ediyoruz. Ama bizim bahsettiğimiz lafzi Kur'an okumak değil, hakikati itibariyle, bözü itibariyle, batını itibariyle Cenab-ı Hak burada bize ne demek istedi? Birebir yani bize ne demek istedi? Ad kavmi, Lut kavmi, diğer işte Beni İsrail'in hayatından bize ne mesela, değil mi? <coughs> Ama bize bir şey var ki bize yazıyor. Bize bildiriliyor bunlar. Yani bizim için geliyor, içinde ne varsa. Hepsi de ilahi kelam. E, ilahi kelam ise boşta olacak bir kelam olmaz. Yani Allah'ın sözü e, gereksiz bir şeyle iştigal etmez. Allah'ın sözü mümkün değil. O halde bizim anlamamız lazım gelen şey bize ne diyor? Ne diyor? Çünkü o bizim kardeşimiz. Ezelde e, sıfat mertebesinden yola çıkan bu özel iki kardeş Kadir Gecesi bir yerde zati olarak buluştu. Rabbimize şükrederiz. Ee, Peygamberimiz de bize bu hadiseyi bu şekilde Kadir Gecesi sistemi içerisinde bildirmiş oldu. İşte tevhid-i hakkı söz ile bulmak mümtenihattandır, mümtenihattandır. Yani hiç olmayacak bir iştir. Ee, sadece bir bilgi sahibi olursun ama başka bir şey olmazsın. Peki ne yapacağız o zaman? Git, nefyi vücud et. Yani vücudunu nefyet, ortadan kaldır. Beşeriyetini, benliğini ortadan kaldır. Sen de kalsın, sadece hakkın varlığı kalsın. Zaten öyleyiz. Ama e, biz kendimizi nefs olarak, demin bahsedildiği gibi nefsi emmare olarak ayrıca bilmeden böyle kabul ettiğimiz için e, biz bizi biz olarak kabul etmişsek burada hakkı bulmamız zaten mümkün değil. Hakka yer bırakmamışız ki, kendi mülkünde hakka yer bırakmamışız. Nasıl bulacağız onu? Git nefi vücud et ki füsüsül hikemden ve lemaattan, bakın ne muhteşem söz ya, Allah Allah. Füsüsül hikem ki ilmi ledün kaynağıdır. Bakın dışarıdan görüldüğü gibi hiç öyle e, kolay e, bir kitap değildir. Ama hafif diye belirtilen sıradan bir kitap bile kitap değildir. Bakın bu benim kendi e, tecrübem. Kim ne isterse öyle kabul edebilir. Füsusül Hikem, Mesnevi Şerif, Tabi Kur'an ve hadis başta olmak üzere onlar istisna. Mesnevi Şerif, e, Muhittin Arabi'nin diğer daha büyük bir kitabı vardı. Fütuhat-ı Mekkiye, e, şey gibi burada bahsedildiği gibi Lemaat gibi ve Gülşen-i Raz gibi e, bakın kitaplar okunup tetkik edilmedikçe e, hakikati İslamiye'yi anlamak mümkün olmaz. Efendim biz Müslümanız muhakkak, tabi amenna, ona bir şey dediğimiz yok. Ama İslamiyet'in zahirinde, şeriatında, muamelat bölümünde kalmış oluruz. Ne yazık ki İslami eğitim olarak genelde muamelat eğitimi veriliyor. Tabi verilecek, bunlarsız olmaz. Ama muamelat eğitimi verildikten sonra bir ömür boyu bunun üzerinde muamelat öğrendikten sonra peki ne yapacağız? Bir ömür boyu bunun üzerinde, yani emir ve nehi, şunu yap, bunu yapma öğrendik belirli yere kadar. E sonra ne olacak? İşte muamelat bölümünden sonra hakikat bölümlerine eğer geçebiliyor isek, ki bu bahsedilen kitaplar İslamiyet'in o yönünü ifade etmekte. Yani batıni hakikatlerini, gerçek hakikatlerini ifade etmekte. Bunlarla tecihiz edilir, edilirsek biz kamil insan namzetleri ve yolcusu olmuş oluruz. İşte bahsedilen konular da bu yolcuların yol haritalarıdır. Yollarda uğrayacakları o <clears throat> kervansaraylar hükmündedir. Bakın bir cümle diyelim dört, bir dörtlük öyle muhteşem ifadeleri bünyesinde barındırmakta ki hayran kalmamak mümkün değil. Ancak Ya Rabbi hayretimi arttır hakikati içer, zatındaki hayretimi arttır hakikati içerisinde bu gibi cümlelerle, mevzularla karşılaştığı zaman gerçekten de kişinin hayreti artmış, o nispette de huzur bulmuş, o nispette de gönlü genişlemiş, ihatası da sonsuz hale gelmiş olmakta. Eğer bu tür <clears throat> batıni ve manevi, batıni derken yani hiç bilinmeyecek, olunmayacak manasına değil, içinde mevcut olan batını dediğimiz o. Zaten mevcut olan ama biz e, suretine takıldığımız için, arkadaki kapıyı göremediğimiz için o batında, yani gizlide kalmış olmakta. İşte bize lazım olan salonun e, sağını solunu araştırıp oradan başka çıkış kapısı var mı diye. O kapıyı bulduk, arkadan bir başka çıkış kapısı var mı diye. E, çünkü Kur'an-ı Kerim sadece beşer yazısı gibi bir tek mana ile manalandırılacak bir e, ilim manzumesi, <laughs> ilmi ilahiye manzumesi değildir. Allah'ın ilmi kendisi ne kadar genişse kendi ilmi de o şekilde vasidir, geniştir. E, bizde de o genişliği kabul edecek mahal olmamış olsa idi zaten bu ilim bize tebliğ edilmezdi. Bak, niye Kur'an-ı Kerim daha evvelki kavimlere gelmedi? Çünkü onların bu hakikatleri anlayacak, idrak edecek kapasiteleri yoktu. Bakın Allah'ın sisteminde şu vardır. Hangi kavim, hangi mertebeyi idrak edecek kapasiteye ulaşmışsa o kavmin peygamberi o zaman onlara gelir. Eğer kavim peygamberi anlamayacak durumda olsa bu yanlış bir hareket olur. Allah da böyle yanlış bir hareket yapmaz. Şimdi şuraya bir e, İngilizce konuşan bir arkadaşımız gelse, biz de hiç İngilizce bilmesek, o kalksa bize işte bir şeyler söylemeye kalksa iyi niyetiyle geçerli olur mu? Bu hüküm olmaz. Ya bizim İngilizce bilmemiz lazım gelecek ya onun Türkçe öğrenmesi lazım gelecek ki alıcı verici karşılıklı olsun. Yani anlaşılabilsin konuşmalar. İşte Cenab-ı Hak o kadar e, tabii bir seyir içerisinde hakikat-i ilahiyesini, kendi hakikatini bizlere Kur'an-ı Kerim ismiyle, hadis-i şerif, hadis-i kutsi, hadis-i şerifler ismiyle Peygamberimizin lisanından bildirmiş ki insan gerçekten o hakikatler karşısında aciz kalmakta, hayran kalmakta diğer ifadeyle. Yani. İşte Rabbimize şükrederiz. Bizi <clears throat> bu ümmeti Muhammed içerisinde, yani bu hakikatlerin e, taliplisi olarak veya bu hakikatlerin kendilerine açılıcısı olarak e, halk etmiş. Ne müthiş ifadeler. Git nefy vücud et ki füsüsül hikemden ve lemaattan bulamadığın bir sırrı kendinde bulasın. Bundan daha büyük bir laf, bir söz, inci, inci yani o kadar güzel. Yani her ne kadar o kitaplar çok yüksek vasıflı kitaplar olsa da senin vasfın onlardan da üstündür. O kitaplarda bulamadığın bir mevzu kendi gönül kütüphanene gir. Orada bulursun demek istiyor. Ve bunu söylemekle de bizlere ne kadar geniş bir ufuk ve e, bir e, şey sahası açıyor. E, hayat sahası açıyor, ilim sahası açıyor.
Evet, Mevlana'dan da bir rubai ilave edelim. <clears throat> Bu mevzudaki kendimizi tanımış, bulmuş, bilmiş olalım. Kul kendinden fani mutlak olmadıkça, bakın, tevhid onun nezdinde tahakkuk etmiş olmaz. Efendim biz tevhid ehliyiz. La ilahe illallah dedik. Tevhid ehli olduk. Amenna. Ona diyecek hiçbir şey yok. Ama tevhid ehlinin hangi mertebesinden olduk? Çocuklarımıza öğretiyoruz. Tabii onlar öğrenecekler ki küçüklükten büyüdükçe onların hakikatlerini araştırsınlar. Çocuğumuz söylüyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Bak. Bunu demekle birlikte tevhid ehli olmuş oluyor. Lafzi tevhid ehli olmuş oluyor. Ancak daha buluğ çağına girmediği için kendisine bir e, sevap diye herhangi bir şey yazılmıyor. Ancak şansı var ki o çocukluktan onu almış oluyor. Buluğ çağına girdiğinde e, tabi ve fıtri olarak onun sevap hanesine yazılmaya başlıyor. Ama <clears throat> o çocuk büyüdükçe, büyüdükçe, büyüdükçe hep aynı şekilde bu kelime-i tevhidi getiriyor ise buluğ çağında, çocukluk çağında okuduğu kelime-i tevhid neyse söylediği elli yaşında da altmış yaşında da yine aynı kelime-i tevhiddir. Bak. Ama kendisinde yaş ilerledi. Yaşımız ilerledikçe kelime-i tevhidin hakikatlerini de ilerletmemiz gerekmekte. Nasıl e, çocukluktan vücudumuz her gün birer parça büyüyor, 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 fizik olarak büyüyor. O halde ilmimiz oturduğu yerde kalıyorsa o zaman burada bir terslik var. İlmimiz çocuk seviyesinde, bakın bedenimiz büyük seviyesinde. Bir terslik var o zaman o işte. İşte <clears throat> dediği, kul kendinden fani mutlak olmadıkça, bak, kendinden fani mutlak olmadıkça ne demek? Yani kendi varlığının hakikatinin hakkın hakikati olduğunu idrak etmedikçe, tevhid ehli e, olmadıkça tevhid onun nezdinde tahakkuk etmiş olmaz. Yani onun varlığında tevhid tahakkuk etmiş olmaz. Şimdi ötelerde bir Allah var, aşağıda da kul var dediğimiz zaman biz la ilahe illallah desek de bunu lisanen demiş olmaktayız. La dediğimiz zaman kendimizi de yok edebiliyorsak aradan, çık aradan kalsın yaradan, o zaman olmuş oluyor. İşte o zaman tevhid. Tevhid ne demek? Birleme demek değil mi?
Biz tevhid ediyoruz ama e, şer'i mahiyette, şerhi, şeriat mertebesinde doğru, geçerli bu tevhid. Yanlış anlaşılmasın. Bakın, o mertebede geçerli. Ama kişi e, kemalata doğru yükselmeyi arzu ediyorsa e, tabii ki ayaklarındaki bazı ağırlıkları, varlığındaki ağırlıkları bırakması lazım gelecek ki yükselebilsin. İşte hem hak var hem kul var ise buradaki tevhid şeriat mertebesinin birey beşer tevhidi olmaktadır. Tevhid ikiliği kabul etmez. O halde bahsedildiği gibi kul aradan çıkacak, hak kalacak ki hak kendi kendinde kendi olarak kalmış olsun. Yani tevhid öylece olmuş olsun. Kul kendinden fani mutlak olmadıkça tevhid onun nezdinde tahakkuk etmiş olmaz. Tevhid hakkın kulun vücuduna hululü değildir. Yani tevhid hakkın kulun vücuduna girmesi manasına değildir. Belki senin vücudu mevhumundan yok olmaktır. Olmandır. Yani sen kendini hayal olarak var zannettin, ancak bu senin hayalinde olan bir şeydir. Bu mevhum bir şeydir. Bundan yok olmak, yok olmandır. Yoksa beyhude bir takım sözlerle batıl hak olmaz. Yani Allah'ın birliği, varlığı hakkında konuşursun, konuşursun ama e, bunlar seni tevhid ehli yapmaz. Batıni manada tevhid ehli yapmaz. Gerçek manada e, tevhid ehli olmak için mevhum vücudundan geçmen lazımdır. İki kelime daha ilave edelim. Tasavvufun gayesi işte bu tekliğe ulaştırmaktır. Ancak lafzi tasavvuf değil, gerçek tasavvuf. İçinde hakkın olduğu tasavvuftur. Tasavvuf kendini hakta bulmak, bakın kendini hakta bulmak, hakkı da kendinde bulmaktır. Tekrar edeyim. Tasavvuf kendini hakta bulmak, hakkı da kendinde bulmaktır. Yani her iki yönde de ortadan kendi varlığını kaldırdığın zaman hakkın varlığı kalır ki hem tasavvuf hem tevhid budur. Cenab-ı Hak her birerlerimize bu hakikatleri idrak ettirsin ve idrak eden kimselerden eylesin inşallah.